Bire Yunanlı, bir Enosis dedin tutturdun. Kendini medeni Yunan diye dünyaya yutturdun. Ama biz biliyoruz senin ne medeniyetçi Yunan olduğunu. Senin medeniyetinde masum insanları kurşunlamak var. Gazetecileri öldürmek var. Köyleri yakmak ve yıkmak var. Senin medeniyet dediğin buysa biz böyle medeniyeti tanımıyoruz. Senin medeniyetin başında parçalansın.
Atatürk çocuğuyuz bizi bilirsin. Soyun sopun belli de Yunan dölüsün. Kahve soylun enosisin kulusun. Mavros Makaryos da vız gelir bize. Kahve soylun enosisin kulusun. Mavros Makaryos da vız gelir bize. Güvenmiştin Amerikan dostuna, biz de hazırlandık da Yunan üstüne. Ot basarız derisine postuna, sizin dostunuz da bize vız gelir. Ot basarız derisine postuna, sizin dostunuz da bize vız gelir. Davullar çalınsın da zurnalar ötsün, Mehmetçik gözünde de uyuz bir itsin. Kara hava denizde sipere yatsın, sizin kuvvetler de bize az gelir. Kara hava denizde sipere yatsın, sizin kuvvetler de bize vız gelir. Bizim işimizi de bizler yaparız, hazırlandık size de katar katarız. Bir kişimiz bin Yunan'a yeteriz, sizin tümünüz de bize vaz gelir. Bir kişimiz bin Yunan'a yeteriz, sizin tümünüz de bize vaz gelir. Yıllarca bu davadan usandık bıktık, hain Amerika'ya şimdi yer çektik. elli yıl öncesi de denize döktük, yine dökeceğiz de bize vız gelir. elli yıl öncesi de denize döktük, yine dökeceğiz de bize vız gelir.
Yunan dölü sana da kaç darben oldu, vatanın uğruna da albayım öldü. Öldü ise vatanda oğluna kaldı, vatan için ölene şehitlik gelir. Öldü ise vatanda oğluna kaldı, vatan için ölene şehitlik gelir. Güvendiğin dağlara karlar yağmıştır, beş parmak dağları da Türkler olmuştur. Türkleri görünce de cunta durmuştur, sizin cuntanız da bize vız gelir. Türkleri görünce de cuntan ölmüştür, sizin cuntanız da bize vız gelir. yirmi Temmuz Türklerden adaya vardı, Girne'yi Magosa'da Lefke'yi aldı. Gelinlik kızlarınız şimdi dul kaldı, bizim gelinler de oradan kız gelir. Gelinlik kızlarınız şimdi dul kaldı, bizim gelinler de oradan kız gelir. Kahramandır Türkler de barışı sever, sabrı kaçınca da savaşı sever. Dünya milletleri de Türklerin över, bizim övmeyeler de bize vız gelir. Dünya milletleri de Türklerin över, bizim övmeyeler de bize vız gelir. Kahramanlık bize de barbarlık size, bir daha yapmayın da ders olsun size. Cenevre'de getirdik sizleri dize, sonradan caysanız da bize vız gelir. Cenevre'de getirdik sizleri dize, sonradan caysanız da bize vız gelir. Bugün yurdumuzda da bayram oluyor, bütün dünya buna da hayran oluyor. Ali Doğan Mehmetçiğe kurban oluyor, sizin aşıklar da bize vız gelir. Ali Doğan Mehmetçiğe kurban oluyor.